3 Haziran Salı günü itibarıyla Bitcoin 106.500 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Bugün akşamüstü saatlerinde 104.000 dolarlardan güçlü şekilde 106.000 doların üzerine çıktığını Bitcoin'in görüyoruz. Özellikle Türkiye saatiyle 4.30'da Amerikan piyasalarının açılmasının ardından henüz bu yükselişin arkasındaki sebep tam anlamıyla belli değil ama belki bu hafta Trump ve Xi Jinping görüşmesi olacaktı. Ayrıca Amerikalılarla Çinli üst düzey diplomatlar arasında da bazı görüşmelerin olması bekleniyor. Buradan gelebilecek belki olumlu bir haber Bitcoin'i önden fiyatlayarak yukarı itmiş olabilir ama tam anlamıyla tabii ki bilmiyoruz. Altında da bir düşüş var. Altın fiyatlarında da %2'ye yaklaşan bir düşüş olması risk iştahındaki artışı da dünyada küresel çapta net olarak gösteriyor. Bu da acaba tarifelerde olumlu bir haber mi gelecek ya da Rusya-Ukrayna tarafı ile ilgili, İran-Amerika nükleer geliştirmelerle ilgili buradaki görüşmeler de çünkü devam ediyor. Hatta İranlılar Amerikalıların tekliflerini beğenmediler. Bugün öyle bir haber var. İranlı üst düzey diplomatlar çok fazla soru işaretinin olduğunu Amerika'nın teklifinde belirtiyorlar. Bilmiyoruz. Yani her an bir olumlu haber gelebilir ve bu olumlu haber Bitcoin'i biraz daha yukarıya da götürebilir. İzlemek lazım, takip etmek lazım. Tabii ki bir son dakika haberi olduğu takdirde ben hemen buradan sizleri bilgilendirmiş olacağım. Şimdi tabii ki Bitcoin aslında 100 bin doların üzerinde güçlü şekilde durmaya devam ediyor. Hiçbir şekilde senelerdir yaklaşamadığı seviyelerde aslında durmaya devam ediyor. Güçlü duruşunu sürdürüyor Bitcoin ve bu duruşun arkasında da aslında kurumsal şirket alımlarının ve kurumların olduğunu belirtebiliriz. Yani biraz Amerika'yı dışarıda tuttuğumuzda dünyada bireysel anlamda Bitcoin'e çok da fazla bir ilginin hala olmadığını net şekilde görüyoruz. Yani Amerika'da da bence zaten bireysel alımlar çok fazla değil. Çünkü insanlarda hani 100 bin dolar zaten çok yüksek bir fiyat. Buradan alsak daha sonra düştüğünde hani zarara girmiş olacağız. Yine toplarız ama yüksekten niye alalım gibi bir bakış açısı var. Kısmen nispeten doğru olduğunu söyleyeyim. Yani doğru demeyeyim ama hak verdiğimi belirtebilirim ama hani insanoğlu öyle bir varlık ki hep daha fazlasını istediği için baktığınızda yani düştüğünde de biraz daha düşer o zaman alırız diyor, yine almıyor. Dolayısıyla hani bir yerde yüksekten de olsa almaya başlamak lazım. Ortalama düşürerek gitmeye başlamak lazım. Dolayısıyla hani ilk başta aldıysanız ortalamayı yükseltmek istemeyebilirsiniz ama bir yerden aldığınızda da düşüre düşüre gitmek en azından daha mantıklı olur. Adet arttırmak daha mantıklı olur.
diyebiliriz. Şimdi kurumsallar dedik, haberler var. Özellikle Avrupa'yı ilgilendiren kripto konusunda önemli haberler var. Önce Fransa merkezli teknoloji ve blok zinciri şirketi Blockchain Group 69 milyon dolarlık bir Bitcoin alımı yaptı. Küsuratıyla birlikte 68 nokta kaçtı? 68.7 milyon dolarlık bir alım yaptılar. Milyar mı dedim? 68.7 milyon dolarlık bir alım yaptılar ve ellerindeki toplam Bitcoin adedini de 1471'e çıkardılar. MicroStrategy'nin, Japonya'daki Metaplanet'in izinden gitmeye bazı şirketler başladılar. Bu şirketlerin artması, sayı olarak artması tabii ki Bitcoin fiyatını da ciddi şekilde yukarı doğru çıkaracaktır. Bu önemli tabii ki. Kurumsal alımlar demin de söylediğim gibi aslında Bitcoin fiyatını yukarıda tutan en önemli unsur gibi gözüküyor. Kurumsal taraf demişken belki bir Bitcoin alımı gerçekleşmedi ama bir kripto borsası alımı gerçekleşti. Amerika'nın son dönemde yükselen teknoloji şirketlerinden hisse senetleri ve kripto işlemine de izin veren şirketlerinden Robinhood şu anda var olan en eski kripto para borsası olan Bitstamp'i 200 milyon dolara satın aldı ve resmi olarak da bu alım açıklandı. Zaten geçtiğimiz sene Haziran ayı gibi zannediyorum bununla ilgili haberler çıkmaya başlamıştı. Beklenen bir durumdu ama şu açıdan çok önemli. Bitstamp gerçekten kripto dünyası için çok çok önemli şirketlerden bir tanesi. Neden? Birincisi dediğim gibi şu an var olan en eski kripto para borsası. 2011'de kuruldular. Aslında bu yaz hatırlayacaksınız Bitcoin dağıtımlarıyla da ön plana çıkan Mt. Gox'un Avrupa muadili olma hedefiyle yola çıkmış bir kripto para borsasıydı Bitstamp. Nispeten bunu gerçekleştirdiler de ve şu anda en eski kripto para borsası konumundalar. Neden? Çünkü Mt. Gox zaten 2014'te iflas etti. Bitti, kapandı. 2024'te 10 sene sonra ödemelere başladılar ama Bitstamp aslında hiçbir zaman Mt. Gox durumuna da düşmedi. Hacklenmedi, iflasa yaklaşmadı. Olumsuz, çok önemli ve olumsuz bir durum hiçbir zaman yaşamadı. Bu anlamda gerçekten belki bir Binance, bir Coinbase de hiçbir zaman olmadı ama hiçbir zaman çok da kötü duruma düşmedi. Bu anlamda önemli borsalardan bir tanesi ama kurumsal taraf diyorum ya hep, Bitstamp şimdi Avrupa merkezli olduğu için ve Avrupa'da regülasyonlar çok sert olduğu için buradaki lisansların çoğunu almış bir şirket. Yani Asya piyasasına da hizmet veriyor, Amerika'ya da hizmet veriyor ama baktığınızda Avrupa'daki birçok regülasyon kuralına uyan ve lisansları almış bir şirket. Ve bu anlamda kurumsal firmalara da kripto hizmeti veren bir şirket. Kurumsal firmalara saklama hizmetleri veriyor, Trading hizmetleri veriyor. Staking hizmetleri, yani kriptolar üzerinden faiz ve kriptolar üzerinden kredi veren de bir şirket. Bu anlamda Robinhood ile birleşmesi Robinhood'un zaten Avrupa piyasasına girmekte olan Robinhood'un Avrupa'da daha da güçlenmesi ama Bitstamp'in bu kurumsal hizmetleri sayesinde Bitstamp'in de Amerika piyasasına girmesi anlamına geliyor. Bu da kurumsal şirketlerin kripto dünyasına daha da yakınlaşması anlamına geliyor. Birazdan bununla ilgili örnekler vereceğim. O da çok önemli. Kraken borsası da kurumsal şirketleri ilgilendiren çok çok önemli bir adım attı ama bakın kurumsallar, kurumsal şirketler ya da şirket olması da gerekmiyor. Fonlar, varlık fonları, bunların hepsi kurumsal birer ne diyelim ya şirket değil de kurum yani. Hani kurumsal kurum şimdi çok mantıklı bir kelime olmuyor ama kurum bunlar ve kurumlar kriptoya geliyorlar. Öyle bir gelecekler ki, öyle bir dalgayla gelecekler ki hepimiz şaşıracağız. Bütün bu haberleri önceden bilmemize rağmen şaşıracağız. O kadar güçlü gelecekler. Bakın hani örnek vereceğim dedim, vereyim bakın şimdi Robinhood 200 milyon dolara Bitstamp'i satın aldı. Ki Bitstamp aslında çok da pahalı bir, dediğim gibi hani çok büyümediler. Bir Binance, bir Coinbase, bir Kraken olmadılar hiçbir zaman. Ama kötü duruma da, olumsuz bir duruma da, iflasın eşiğine de gelmediler. Bakın Coinbase geçtiğimiz haftalarda Deribit'i satın aldı. Kriptodaki en büyük türev borsası. Yaklaşık 2.9 milyar dolara satın aldı Coinbase Deribit'i. Dolayısıyla buradaki güç birleşmesini düşünün. Onun dışında Kraken Ninja Traders adlı platformu aldı 1,5 milyar dolara. Buradaki güç birleşimini düşünün. Onun dışında notlarıma bakıyorum. Ripple Hidden Road adlı şirketi aldı 1.25 milyar dolara, 1 milyar 250 milyon dolara. Buradaki birleşimi düşünün. Onun dışında yine bugünün haberi. Tether şirketi Şili'de hizmet veren, bakın Şili'den bahsediyoruz. Yani çok büyük bir ekonomisi yok. Dünyada hani buradaki kripto gelişmeleri ya da finansal anlamdaki gelişmeler çok fazla konuşulmuyor. Hani bu anlamda küçük kalmış bir ülke. Hatta genel içindeki gelişmelerde çok fazla konuşulmaz Şili'deki. Şili'de ne biliriz? İşte forvetleri vardı. Marcelo Salas, Zamorano vardı. Mesela Şilili forvet, Interli. Pinochet vardır. Darbe yapmıştır. İşte Şili ile ilgili bildiğimiz şeyler bunlar. İşte haritada o dümdüz aşağıya iner o sınırları. Bunları biliriz Şili ile. Ama işte orası bile kripto dünyasına öyle ya da böyle adım atmış ve bugün Tether şirketi, yani en büyük sabit coin olan USDT'nin arkasındaki firma olan Tether bugün Notlarımı almıştım. Şili'deki kripto para borsası Orion X'e bir stratejik yatırım yaptı. Oradan hisse aldı. Bakın Tether, yani milyarlarca doları var. Hani her geçen gün daha fazla büyüyor. Büyüdükçe Amerikan tahvili alıyor ve artık Amerikan tahvilleri konusunda Almanya'yı da geride bıraktı. Adeta bir ülke haline geldi. Gidiyor Şili'deki kripto para borsasını buluyor ve oraya stratejik yatırım yapabiliyor. Yani kurumsal şirketlerin kripto dünyasındaki büyümesini ve güç birleşimini sizlerin takdirlerine sunuyorum. Şimdi Kraken borsası dedik. Kraken borsası da Kraken Prime'ı oluşturdu, kurdu. Kraken Prime'da yine Amerika'daki kurumsal şirketlere kripto anlamında hizmet vermek için oluşturulmuş Kraken'e bağlı bir departman ya da şirket diyebiliriz, iştiraki diyebiliriz. Şimdi saklama hizmetleri verecek, işlem, trading hizmetleri verecek, staking hizmetleri verecek. Bunların hepsi çok ama çok önemli danışmanlık hizmetleri verecek. Tabii ki Amerika'daki regülasyon ortamının iyileşmesiyle birlikte kurumsal şirketlerde kriptoya artık daha olumlu bakıyorlar. Olumlu baktıkça kriptonun şirketleri de, kripto dünyasının içindeki şirketler de o alana doğru hizmet vermeye yanaşıyorlar. Şimdi Kraken tabii Coinbase Amerika'da bu anlamda tek kaldı. Onu belirtelim. Yani Binance özellikle geçtiğimiz senelerdeki davaların ardından her ne kadar geri çekilse de bu davalar çok ciddi güç kaybetmişti. Yeniden toparlanmaya çalışıyorlar. Kraken ve Coinbase o kadar güç kaybetmemişlerdi. Ama Coinbase tabii çok ilerledi, çok büyüdü. Şimdi Kraken ona yetişmeye çalışıyor. Bakın kurumsal şirketleri de kendilerine çekmeye çalışacaklar. Kurumsallar böyle gelecek kriptoya. Tabii ki başta Bitcoin. Çünkü dünyadaki artık parasal sistem çökme aşamasına geldi. Bunu net olarak söyleyelim. Tabii ki dolar, Amerikan doları bundan bir sene sonra, 2 sene sonra ortadan kalkmış olmayacak. Tabii ki hayatımızda güçlü şekilde bugün nasılsa o şekilde devam edecek. Ama bundan belki 10 sene sonra çok daha güçsüz olacak. Ondan 10 sene sonra çok çok daha güçsüz olacak. İşte orada devreye altın girmiş olacak. Bitcoin devreye girmiş olacak. Bunu unutmayın. Bu yüzden şu anda bu şirketler adım atıyorlar. Bu bozuk sistemde, finansal sistemde bakın Amerika'nın borcu bugün 37 trilyon dolara dayandı. Hani ağzımız alıştı 36 trilyon dolar diyoruz diyoruz. Ama bundan 5-6 sene önce 30 trilyon dolar diyorduk. Bugün geldi 36 oldu. Bakın sadece 5 senede.
Yeri gelecek 40 olacak. Bugün bununla ilgili canlı Amerika'nın borcunu gösteren siteler var. Web siteleri var. Yazın Google'a çıksın. American Debt Live yazın. Debt diye yazılıyor. American Debt Live yazın, hemen çıkıyor zaten. Bakın 36.9 trilyon dolar. 37 olacak ve arttıkça daha da hızlı artacak. Öyle Elon Musk'ın yönettiği işte Doge kurumu, o kurum. Onlarla hani böyle yok işte Fed'in içinden, Federal Reserve'den 105 kişi çıkarılmış. Öbür bilmem ne devlet kurumundan 1000 kişi çıkarılmış. Bunlar önemsiz değil ama yetmez. Amerika öyle bir borç sarmalına girmiş ki artık burada artık bu sistem illaki bir gün çökecek ve orada işte sağlam paralar para olmaya başlayacak. İşte o da altına endeksli paralar, Bitcoin, Bitcoin'e endeksli paralar ve Bitcoin'e endeksli diğer unsurlar, bunları göreceğiz. Yani bunlar önümüzdeki dönemde daha fazla çıkmaya başlayacak. Bugün her gün şirket bilançosuna Bitcoin katan firmanın olması tesadüfi değil. Dünyadaki sistemin artık değişmeye başladığını, çökmeye başladığını görüyoruz. İşte bu tarifeler, bugün bu tarife savaşları boşuna çıkmıyor. Bu yüzden çıkıyor. Sistem değişiyor. Yani Trump tarifelerden de çok fazla bir şey elde etmeyecek. Bugün yine söyledi. Tarifeler çok para getirecek bize. Amerikan borsaları uçacak, kaçacak. Hayır. Yani çok bir fazla para girmeyecek. Zaten bir kurulu bir düzen var. Bu düzenin değişmesi tabii ki öyle 2 yıl, 3 yıl almayacak. Yani Apple gelecek Hindistan'daki fabrikasını, Çin'deki fabrikasını, Tesla hakeza öyle ya da BYD çıkarıp oradan Volvo'suydu, Renault'suydu, ne bileyim bunlar gelip de Amerika'ya taşımayacaklar. Taşısa da zaten bu ne kadar sürecek? Öyle 3 gün, 3 yıl sürmeyecek. Çok daha fazla sürecek. Ama bu bir gerçek ki sistem artık değişiyor ve Bitcoin ön plana çıkıyor. Bunu unutmayın. Bitcoin ve sağlam paralar. Yani bu sistemde değerini kaybetmeyecek olan paralar. Manipüle edilemeyecek paralar. Dolayısıyla Kraken'in bu kurumsallara yönelik, Coinbase'in, diğer şirketlerin kurumsallara yönelik adımlarını da takip etmek lazım. Başlıkta da söylediğim gibi öyle bir gelecekler ki dünyanın büyük bölümü şaşıracak ama biz bu videoyu izleyenler tabii ki o gün şaşırmayacaklar. Onu da belirtelim. Bu arada Polonya Cumhurbaşkanlığı seçiminden galip çıkan Karol Nawrocki de %50'nin üzerinde oyla çok ucu ucuna kazandı. O da kripto dostuymuş. Onu da belirtelim. Regülasyonlardan önce geliştirmelere odaklanan bir yapısı varmış. Kendi kripto para almamış ama kripto paralara da olumlu bakan bir kişiliğe sahipmiş. Bunu da belirtelim. Polonya'da özellikle aslında son dönemde teknoloji anlamında attığı adımlarla ülkenin ekonomisinin ne kadar ileriye gitmesiyle aslında tüm dünyada ses getiren ülkelerden. Keşke Türkiye orada olabilseydi. Türkiye Yani Polonya'yı falan yutacak ülkeydi ama Polonya en azından şu anda bizi geçmiş gözüküyor ama bakın kripto adımlarını görüyorsunuz. Bizde bu adımlar çok yok. Bizde hala kripto dediniz mi politikacılar da gülüyor. Bir isim vermeyeceğim. Bir kulüp yöneticisi. Bir lansmanda sormuştum. Başkan değil ama yönetici ve iş dünyasında da bilinen bir isim. Dedim yani Amerika'daki Bitcoin adımlarını, Donald Trump'ı takip ediyor musunuz demiştim bundan birkaç ay önce. Bizim kulüp olarak Bitcoin'e herhangi bir olumlu bakış açımız yok dedi. Döndü arkasını gitti adam. Hiç sallamadı bile benim sorumu. Bakın bizim yani bu kulüp yöneticisi ama genel bakış açısı da bizde maalesef böyle. Onu belirtelim. Kurumsallarda öyle ya da böyle Bitcoin'e, kripto dünyasına geliyorlar. Buna dikkatinizi çekmek isterim. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.